Herkese selam, ben Busem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu aralar biraz yoğun oldu ama gerçekten fiyatların artacağı aklıma geldikçe hani alayım alayım moduna bağladım. Çünkü gerçekten fiyatlar artmaya devam ediyor. Market fiyatları, işte giyim, yani giyim, kozmetik her şey artıyor. O yüzden ben de bu indirimlerde gerçekten fiyatların düştüğü ürünleri aldım. Evet, düşmeyenler de vardı ama genelde bu tarihlerde fiyatlar düşüyor. Normal işte Nisan indirimi, Mayıs indirimi durumlarında ben çok düştüğüne inanmıyorum. Hani çok nadiren düşüyor. Eğer takipçisi olursanız görüyorsunuz zaten hangi ürün nasıl düşmüş diye. Ama burada gerçekten ciddi bir fiyat düşüşü olduğu için ben de almak istedim. Şimdi işten yeni geldim. Hemen size böyle bir alışveriş videosu çekmek istedim. Kanalıma yeni gelenler için lütfen takip etmeyi unutmayın. Bugün dener miyim bilmiyorum ama şöyle bir göstereyim. Aşırı şöyle. Hani bunun altı da var. Ve gelecek olan iki kargom daha var. Onlar da geldikçe sizlere gösteririm. Şimdi başlayalım. Bu sefer makas aldım yanıma. O açma bölümlerini çok beklemenizi istemiyorum. Koton'dan şöyle bir etek aldım. 38 beden bendeki ve bu eteği 100 liraya aldım. Bence bayağı uygun. Böyle kumaşı kadife. Kadife değil de buna ne denirdi? Kumaşın adını unuttum. Kadife bence böyle, tabii şu an bakın. Şöyle siyah, önü çıt çıtlı bir etek. Bu 100 liraya geldi bana. Sonra bir de şöyle deri etek aldım. Bu da 200 liraya geldi. Bu da 38 beden. Fakat bunun kalıbı daha normal. Onun kalıbı birazcık daha dar. Mesela onu bir beden büyük alsaymışım bence daha iyiymiş ama oluyor. Şöyle kemer de takabilirsiniz. Ve önü iki tane yırtmaçlı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. İki yerinden böyle ufak yırtmacı var. Gayet güzel oldu bu da. Sonra Milla'dan şöyle bir saten etek aldım. Bunun kalıbı bayağı dar bence. Alacak olanlar ona göre alabilir. Şöyle şuradan büzgülü ve bu büzgüyü siz ayarlamıyorsunuz. Yani bu büzgü var olan bir büzgü. Onu ayarlayamamışlar bence beden durumunda. Şöyle bir saten etek. Yırtmacı var o büzgünün altında. Bunu da çok beğendim. Bu da çok uygun. 75 liraya geldi bu. 3 siyah etek olmuş oldu ve ben şu an fark ediyorum 3 siyah etek aldığımı. Ama cidden uygunlar yani. Hani pahalı bir şey almamışım baktığınızda.
O dönem böyle hani gerçekten çok fazla kurcaladım. Çok fazla şeyi favorileri atmıştım zaten. Düşer mi ya da düşerse ne kadar düşer diye bakabilmek adına. Ve yaz için de biraz ürün aldım. Çünkü yazın zaten geçen yaz da bunlar bayağı artmıştı. Kim bilir bu yaz neler olacak. Çünkü hani mesela öncesinde aldığımız ürünleri bildiğimiz için şu an bakıyoruz fiyatları nasıl artmış yani. Şöyle bir pareo aldım. Plaj elbisesi. Kahverengi. Buna takım olacak bu renkte bir tane mayo aldım. Şöyle göstereyim. Sırtı da zaten normal şöyle ipli. Mayonun, bikininin üstüne rahatça giyilebilecek bir şey. Çok beğendim ve bunu da 75 liraya aldım. Normalde sezonda bu 200 lira falandı. Onu o zaman bir influencer'ın listesinde, alışveriş listesinde favorilemiştim. Düşünün yani. Önce ben zaten böyle indirimler çıkınca hemen favorilerimi fiyatı düşenler olarak ayarlıyorum. Bakıyorum ne düşmüş, ne kadar olmuş, ne kadardan düşmüş falan. Hepsini kontrol ediyorum. Buna bakalım bu neymiş. Oo, bunları da bence bayağı uygun aldım. Şimdi görünce anlayacaksınız. Şimdi bunu 125 liraya falan aldım. İki tane keten takım aldım. Bir tanesi şöyle, bunları bu arada bol aldım large bilerek. Hani yazın çünkü öyle çok sıkmasını ve böyle etlerin pörtlemesini sevmiyorum. Üstü böyle. Yine bu da hani mayonun üstüne ya da bikininin üstüne ya da yaz akşamlarında sahil kenarında giyilir. Şöyle. Altı da yüksek bel. Kapatıyor yani bayağı. Şort böyle. Şort etek gibi düşünebilirsiniz. Bence bu bikini altının üstüne daha iyi olur. Çünkü iç gösteriyor diyenler var ama içine astar diktirenler de var. Ya da ona göre iç çamaşırı seçenler de var. Bunu 130 liraya falan aldım bu takımı. Hepsini zaten bırakacağım. Bence çok güzel. Zaten yazın bu keten şeyler daha fiyatlı oluyor biliyorsunuz. Bir keten takım daha aldım. O daha böyle oversize bir model. Bu az önce gösterdiğim Milla şu anki Happiness diye bir butik var ya o. Buna Zara muadili diyorlar bence Happiness butiği ama bence gerçekten alakası yok. Bu mesela daha ince bence kumaşı ona göre, o daha kalın. Şöyle bir şort. Bu uzun bayağı. Bunu böyle dışarı çıkarken giyebilirsiniz rahat rahat. Yani günlük şehir merkezlerinde de. O bence rahat edilmeyecek bir şey. Şöyle aynı şekilde üst ceketi de böyle.
Bayağı salaş. Bence çok şık olur yazın bu takım. Bayıldım. Bu yazın 350-360 liraydı. Ben 160 liraya aldım şu an. Ki eminim yazın yine stokta olacak ve dediğim fiyatlarda olacak. Bir de bu pantolonu aldım ama bunu dayanamayıp açıp giydim. Çünkü bu kargolar indirim döneminden kaynaklı çok uzun sürdü teslim tarihleri. Diyorum ya hala gelmeyenler var. Mesela bir tanesini yeni aldım. Onun gelmemesi çok normal. <coughs> Toz oldu. Ben alerjik değilim, bana bile kaçtı yani. Bir tanesi Bershka'nın mesela pantolon almıştım. O daha gelmedi. Hala hazırlanıyor. İnşallah 2 güne kargoya verilecek gösteriyor. Şöyle beli lastikli bir Milla jean. Bunda duruşu falan gayet hoşuma gitti. Kesinlikle tam beden ve rahat toplayan bir kumaşı var. Alabilirsiniz. Defacto'dan inanır mısınız ne aldığımı unuttum. En geç gelen buydu. Hatırladım açınca. En geç gelen buydu. Bunu bekledim. Sonra biraz üşendim. Fiyatı kupon fiyatını. Bu arada kuponla aldım çoğu ürünü. Şöyle fiyatı doldurmak adına bakın normalde 90 lira şu üçlü çorap. Ben 40 liraya mı ne aldım? Şöyle bakın 3 renk. <coughs> 3 renk çorap aldım. 2 tane de jean aldım. Yüksek bel. Şöyle çok böyle kalın kumaş değil. Bu nasıl ya? 38 beden acaba esnek mi? Çok dar gözüküyor. Kalıplarını da bilmiyorum. İlk defa Defacto'dan pantolon aldım. Çok küçük gözüktü. Bu ne? Bu bence yanlış basım. <laughs> Bence bu yanlış basım kesinlikle. Ama bakarız şimdi. Ay tozdan boğuldum. Boğazıma kaçtı hep. Aa bak bu daha yumuşakmış. Bu daha sert kumaşı. İşte 38 bu yani. Bu da mı aynı ya? Bu daha geniş. Bu daha 38 gibi. Buna bence yanlış bir basım yaptılar. Bu asla girmez bana. Asla. Kesinlikle. Denememe bile gerek yok. İşte bu olaya sinir oluyorum. Niye yanlış ürün gönderiyorsunuz? Bu nasıl girsin? Neyse belli olmaz. Belki çok elastiktir. Ama mesela bu iki pantolon ve çorapları da 300 liraya almış oldum.
Bu ne kız? Aa bakın bunun da çok uygunu. Bu da 75 lira mı 90 lira mı neydi? Diyorum ya yazlık alışveriş de yaptım diye. Eminim sezonda çok çok pahalı olacak. Bu da bir pareo. Sahilde giymek için. Ya şunun tatlılığına bakın. Şöyle. Kollarında da böyle detayları var. Püskül en ucu da. Normal direkt böyle giy. O kadar bağlaması falan yok. Bu da çok uygundu dediğim gibi 90 lira falandı. Burada da yine yazlıklar var. Oh. Şunu 150 liraya mı ne aldım? Bakın. Bunlar bu arada 38 beden hep. Şöyle. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Kolunda da var. En ucunda püskül. Sonra eteğinde de bu var. Deseni, göz deseni. Çok beğendim. Bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Sonra bu elbisenin zaten bende siyahı vardı. Kahverengisini aldım. 130 liraya düşmüştü. 130 bile değildi yani 128. Sezonda 200 lira, en az 180 lira oluyor. Normal basic bir uzun etek, zaten bunu biliyorsunuzdur. Kahverengisi bayağı tatlı. Orada açık çıkıyor ama bildiğiniz acı kahve böyle. Şöyle. Önü dökümlü. Buna siyahını aldığım için biliyorum yani ne var nerede. Yani ne kadar olduğunu sezonda biliyorum. Dudaklarımın dolgusu biraz daha inecek. Bayağı indi ya. Güzeldi, şişti. Şimdi şöyle bir bot aldım. Postal. Günlük giymelik. Zaten bu modeli bilmeyeniniz yoktur. <clears throat> Bu da 300 liraya düşmüştü. Gayet uygun fiyatlı. Öyle günlük giyeyim okula giderken falan hani çeşit olsun diye böyle bir şey almak istedim. Bu markadan İnan Ayakkabı diye geçiyor zaten biliyorsunuzdur. Bu markadan alanlar gerçekten bayağı memnun. Şöyle Dagi'den var ya öldüm. Alışveriş videosu çekmek bayağı zor ve denemeyeceğim. <clears throat> Ah. Bunları çok beğenerek aldım ve gerçekten rengi çok güzel geldi. İki tane mayo aldım ve şunun için rengine bakar mısınız? Renk bu değil. Benim aldığım renk bu. İçi aşırı güzel rengi ve kumaşı yumuşacık. Ben 2 sezondur Süven'den alıyordum. Son 2 yıldır mayo giymeye taktım kafayı. Bunun modelini yana koyacağım. Nasıl göründüğünü oradan bakabilirsiniz. Kesinlikle Süven'den daha yumuşak. Fiyatlarını koparmışlar. Ama ben ikisini de ne kadar aldığımı söyleyeceğim. Bunlar da eski sezon oluyor. Ama mayoda da sezona bakma. Bu ne? Bunların serisi aynı. Askılarını da yollamışlar. Bakın bunun da içi öyle. Bunu çok beğendim. Hani böyle ne kahverengi ne mürdüm, böyle sanki çikolata, sıcak çikolata rengi var. Bakın. Ay bayıldım ya buna. Arkası da önü de aynı. Çok beğendim. Hem giymesi o kadar rahat olur hem kumaşı çok güzel. Kesinlikle Dagi'ye bakın. Ben ilk defa Dagi'den alıyorum ve bayıldım şu an. Eminim rahatlığı da aynı şekildedir. Kenarları falan hafif böyle açık. Ve ben bu iki mayoyu 310 liraya aldım. Geçen sene işte indirimde Süven'in mayosunu 330'a almıştım. Ondan önceki sezon 200 almıştım. Şu an bunların ikisi gayet uyguna gelmiş oldu bana. Kıyafet olarak son parça. Şöyle bir takım aldım. Zaten bu takımı bilmeyeniniz yoktur ama bu da çok uygun fiyata geldi. Yine 120 liraya falan geldi. Böyle evde giymelik ya da böyle dışarı spor bir kombinle çıkarken giymelik. Şu şekilde. Bayağı güzel. Altı da aynı şekilde fitilli. Bol paça. Kumaşları da gayet hoş, beğendim. Evet, ikinci ayakkabı. Bunu annem Öğretmenler Günü hediyesi aldı. Annemle ablam bana öyle hediye bakma ya, yani bana hediye bakmaktan pek hoşlanmazlar. Çünkü hani neyi beğendiğini bilemeyiz. Zor beğeniyorsun derler. Bir de ihtiyacım olan, hani istediğim bir şeyi almak isterler. Ondan dolayı hep bana seçtirirler. Ablam çiçek göndermiş. Şöyle evime böyle yeşil bir bitki. Onu göstermiştim zaten. Bu da Nişantaşı Shoes'tan. Bakalım inşallah güzel gelmiştir. Daha ben beğendim ama yeni açıyorum.
Aa, çok güzel. Tam istediğim renk. Bakar mısınız? Bu internette, yani Trendyol'da yorumlarda şey yazıyordu. Hiç görünen renk gelmiyor falan yazıyordu. Çünkü fotoğrafta gerçekten koyu renkti. Ama benim aradığımda tam buydu. Sadece bunun bende üzdüğü tek şey fermuarsız olması. Ama hani alanlar da çok memnun, çok rahat olduğunu söylüyor ve hani dikişli olması çok güzel demişlerdi. Bakın. Gerçekten de öyle. Ben bayağı beğendim. Şu an için bir defo görünmüyor. Tamam, bu sene artık bot şeyini kapattık. 3 bot bir çizmeyle kapatmış olduk. Oh, sese bak. Onları deneyeceğim. Şimdi şunu açayım dur. Bakın bunları aşırı uygun aldım. Ay, şu an bile video 17 dakika oldu. Zaten denemeyeyim, çok uzamasın. Çok sıkmasın. Bakın arkadaşlar, bunları ben o kadar uygun aldım ki. Ben böyle kuponlu ürün varsa oradaki en uygun ve en işime yarayacak ürünü bulmaya odaklanırım. Şimdi L'Oreal'in bir kuponu vardı. 350 liraya otomatik 50 lira düşüyordu. Bir şampuan aldım. Elsi. Bir Maybelline rimel aldım. Zaten bunun fiyatını biliyorsunuz. Bilmemek mümkün değil. Asıl bunun fiyatını biliyorsunuz. Yani NYX'in kapatıcısını aldım. Bu bir tık koyu gibi. Ama ben güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü açık olan daha açıktı. Ve bunun da rengi zaten vanilya. Bu bence benim tenime tam uyacak gibi hissediyorum. Bir de deodorant aldım. Bunların hepsine ben 310 lira ödedim. Zaten 310 lira bile değil, 300 lira. Zaten şu 180 lira. İndirimde 167 liraydı. Rimel desen aynı şekilde. Şampuanla deodorant bana ücretsiz gelmiş oldu. Ki onları da olan fiyatından aşağıda almış oldum. Sonra bu gerçekten en çok kullanmak için sabırsızlandığım ürün. Evet arkadaşlar, bu ne? Ne göndermişler?
Şöyle Khiels'ın avokadolu göz bakım kremiyle, evet, avokadolu göz bakım kremiyle ultra nemlendirici kremini aldım. Yüz kremini. Gerçekten bunu övmeyen kalmadı. Geçen seneden beri sürekli herkes alıp ve devamını getiriyor. Ben de artık denemek istedim ve cilt bakımı gerçekten daha fazla önem vereceğimi düşündüğüm bu aralar bir süreç olacak. Normalde ben gerçekten cilt temizliğini çok iyi yapan, hani sürekli dikkatle yapan bir insandım. Fakat son zamanlarda boşlamıştım. Nemlendiricilerim falan hani düzenli kullanmıyordum. Sonra bir gün baktım şuralarım, şu an şuraları görmezden gelin, dağılmışım. Şuralarım böyle hafif büzüşmüş gibi geldi. Ama kırışıklık yoktur bende öyle çok, bakın. Normalde ben 27 yaşındayım. Biraz olabilir. Ama yok, alnımda bakın. Sanki botoks yaptırmışım gibi. Arkadaşlarım çok dalga geçiyor. Hani alnını kaldırıyorsun, çizgi yok. Bir tek ta burada var. Bir tek şuramda benim çok çizgi oturmuştur. Ama buram böyle her zaman olduğundan daha böyle sanki büzüş büzüş geldi. Dedim ki tamam, artık kesinlikle çok çok daha iyi ürünleri kullanmam lazım. Yapacak hiçbir şey yok. Sonra bunlar da bayağı düştü. İki kremi ben 850 liraya gibi, 850 lira gibi bir fiyata aldım. Normalde tanesi bu 600 ile 700 arasında bir rakam. İkisinin bu fiyata gelmesi çok iyi oldu. Küçük göründüklerine bakmayın. Bol nemlendirdiğini ve uzun süre gittiğini söylüyorlar. İnşallah ben de o şekilde kullanırım. Kutusu çok güzel paketlenmiş ve bir şey göndermişler. Aa, senin için doğaya bir tohum bırakıyoruz diyor. According diye bir yerle anlaşmalı. Ve QR kodunu okutup tohumunu ekiyorsun. Çok güzel. Bakalım bunun içinde ne var merak ettim. Burada da geri dönüştürülebilir kağıdın içinde birkaç ürünün testerını göndermişler. Bu jel kreminin, bu serumunun, bu da solüsyon diyor. Bunları da bir okuyup denerim. Ben testerleri bayağı seviyorum. En son Sephora'dakiler gerçekten çok uzun zaman gitmişti. Sephora'da da hani indirimde alacak bir şey baktım, iyice baktım ama bulamadım açıkçası. Hani çok çok ihtiyacım olan bir şey. Oradaki kuponum hala duruyor. 500 liraya 100 lira olan kuponum. Öyle. Şimdi bu kadardı. 22 dakika olmuş. Kısaltınca bir 18-17'ye düşer diye düşünüyorum. Denememe gerek yok. Zaten bu ürünlerin hepsinin altında yorumları denenmiş bir şekilde var.
Hepsinin linkini bırakacağım aşağıya. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.